Nasıl yani? Zarftan ismi aldığımı söyledim. Abinin odasına girdiğimi kabul ettim. Şimdi hayır mı diyeceğim? Evet. Korktum, baskı vardı. Ben sadece abimin odasına girdim, bir şey almadım diyeceksin bu kadar. Gerisi bizde. Çınar, bak tedirginliğini, doğruyu söyleme isteğini anlıyorum. Ama buradan çıkmak istiyorsun ya. Yani şu an seni en zoru sokan şey örgüt üyesi gibi görünüyor mu? Ve bizim bu durumu ortadan kaldırmamız gerek. Yalan söyleyerek mi abla? Tamam, yalan söyleme. O zaman... Ne demek söyleme ya? Ne demek söyleme? Bal gibi söylemek zorunda <laughs> yoksa elveda, ey özgürlük. İzin verirsin açıklayacağım. Madem doğruyu söylemekte bu kadar ısrarcısın... ...bizim senin tehdit altında hareket ettiğini ispatlamamız gerek. Bu dernekte yakalananlar da maalesef seninle ilgili böyle ifade vermeye... ...yanaşmıyorlar. Ee, bir dakika. Şey... ...kız var. Dilan. Bu Mustafa'yı öldürmekle aranılan kız mı? Evet. O biliyor. Onu bulursanız o söyler. Ya emniyetin haftalardır bulamadığını biz nasıl birden bulacağız? İnanın orasını bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. Ben bu saatten sonra... ...abimin gözünün içine bakıp yalan söyleyemem. Yani ne olmuyorsa da ömür boyu yatarım ama yine de söylemem. Yani kundaktan beri yalanları ipe dizen Çınar birden dürüstlük emin etti pes. Hapis insanı ıslah ediyormuş gerçekten. Hiç söylenmeye çocuk haklı ve doğru. Ya illa zora sokacaksın her şeyi. Kim için? Çıkar çıkmaz burnunu ilk fırsatta okuyacak Çınar için. Yardım etmek zorunda değilsin. Ya hemen alınma işte. iki çekirdek söyleniyorum şurada. Ya söylenme işte. Ne güzel doğruyu yapmış çocuk. Desteklesene. Tam da öyle yapacağım Ceylinci. Ben zoru severiz ikimiz de. Yapacağız bir şeyler. Çıkaracağız Çınar'ı. İyi güzel. Ben adliye geçiyorum sen. Yollarımız şimdilik burada ayrılıyor Ceylinci. Görüşürüz. Görüşürüz. Adliye mi, Ektabi? Maalesef hayır. Şu Rafet İzansız'ı neredeyse oraya. Biz yola çıkalım. Arayıp öğreneceğim. Şahsımı ispiyonlayanı buldum. নমস্কার <muchas>